Evet arkadaşlar, Topkapı Sarayı'na gidiyoruz. Şu anda müthiş e, kalabalık. Evet, şu anda bilet kuyruğuna girdik. Aras, nereye gidiyoruz? Topkapı Sarayı'na. Nereye gidiyoruz? Topkapı Sarayı'na gidiyoruz.
Tamam tamam.
Aras sırada beklerken biraz kızdı ama bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet, Topkapı Sarayı'na doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Siz bunu alın da ben sıraya gireyim.
Sarayın içine girdik. Daha girmedik. Bilet de kuyrukta arkadaşlar. Biz Aras'la bekliyoruz burada.
Sıra bekliyorum oğlum. Şimdi bilet alacağım.
Evet, saraya giriyoruz arkadaşlar. Şimdi saraya giriyoruz. Nereye giriyoruz? <laughs> Saraya, saraya giriyoruz. Evet arkadaşlar, Topkapı Sarayımıza giriyoruz. Şimdi turnikeler var. Oradan geçeceğiz. Ondan sonra sarayımızın içine geçeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz. Öyle. Turnikelerden geçeceğiz şimdi. Evet arkadaşlar, müze kartımızı çıkarttık. altmış lira. Bir yıl boyunca bütün müzelerimizi gezeceğiz.
Nereye gidiyorsun?
Şimdi gidiyoruz müzemize. Evet.
Son dönemde Atatürk'ün yaşadığı yer.
Evet, sarayımıza doğru geliyoruz arkadaşlar.
Geç sen çek. Geçit ben geliyorum. Tabii tabii. Güvenliğim.
Evet arkadaşlar, sarayımızdayız şu anda.
Не кушает. И когда кушает, значит, когда договаривается, угощается шафран, сладости, рис.
Turistler de var, anlatıyorlar. Buraya geldik. Böyle saatler.
Evet, saatleri bunlar. Eski saatler arkadaşlar.
Ne kadar büyük saatler var.
Ee, ne biçim değişik saatler var biliyorsun. Hep değişik saatler var.
İlk defa görüyorum.
Ben de. Evet. Burası saat.
Saat
Eskiden kullanılan saatler arkadaşlar. Evet, köstekli saatler. Şimdi şu anda da buradan çıkıyoruz. Gezmeye devam ediyoruz sarayımızı. Evet, bunlar da savaş malzemeleri. Vay be, baltalara bak. Balta, baltaları görüyor musun?
savaşta kullanılan şey.
Evet, eskiden işte savaş kılıçlar.
Eskiden
Evet. Evet, eski. Evet, eski savaşçıların giysileri arkadaşlar. Miğferler. Miğferleri. Gezmeye devam. Evet, eski kullanılan kılıçlar. Biliyorsunuz. Vay be, bu kılıçları nasıl kullanmışlar? Kocaman kocaman kılıçlar arkadaşlar. Bunları demek ki kim bilir eski adamlar e, iri yarıymış demek. Çok büyükmüş demek ki. Biliyor. Kılıçlar çok büyük. Ee, bunlar da miğferler. Miğferler. Ee, bu da farklı bir kılıç. Hançer bu, hançer. Bu kim bilir kimin hançeri. Tabi onu bilmiyoruz. Evet, bunlar da miğferler. Evet, bunlar da toplu tabancalar arkadaşlar. Toplu. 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 Gezmeye devam ediyoruz. Evet. Burada. Evet, Topkapı Sarayı'nı biz ilk defa görüyoruz arkadaşlar. Görmeyenler de varsa gelip gezip görebilir. Yani çok güzel görmediğimiz şeyler var burada. Tarihimizi bilelim arkadaşlar. Bu kılıçlarla kim bilir e, bizi korumak için şu memleketin bu hale gelmesinde her şeyin buradakilerin hep bir emeği var arkadaşlar. Gezmeye devam ediyoruz. Evet, şimdi de gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Peşimizde.
Burası da arz odası.
Neresi?
Fatih, arz odası. Padişahın. Gelip derdini anlattın ya.
Evet, burası da padişahların e, yeriymiş arkadaşlar. Gelip derdini anlattığı yer.
Altın taht töreni. Bu da bu tahtadan şey yapıyorlar.
Altın tahtı. Tahtmış burası. Ee, şöyle çıktık. Arkadaşlar gezip görmeniz lazım böyle yerleri. Biz ilk defa geldik. Vallahi hayran kaldık. Siz de gelirseniz hayran kalırsınız yani. İşte biz bu tarafa dönelim. Çocuk da var ya, fazla da şey yapamıyoruz. Gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani burası mükemmel bir yer ya. Mükemmel bir yer. Her yer tarih kokuyor ya. İyi ki gelmişim. altmış lira veriyorsunuz arkadaşlar. Kart alıyorsunuz. Bir yıl boyunca ne kadar müze varsa hepsini gezebiliyorsunuz arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar. Burada yazılar yazıyor ama benim şimdi gözlüğüm olmadığı için vallahi okuyamıyorum. Göremiyorum. Buraya giriyoruz. Evet, burası da. Oo. Altın saplı kazma.
Onu değerli yapan kütüphane olması.
Burası da kütüphane arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kütüphane burası da. Kitaplar. Gel. Burası da kütüphane. Evet, bu da kütüphaneci başı. Kütüphaneci defterleri veriyor. Bu da gördüğünüz gibi. Burası kitaplar var arkadaşlar. Hadi gel. Gel. Bir Aa, deniz. Padişahın köşkü değil mi bunlar? Evet arkadaşlar. Burası da sarayın balkonu. Sarayın balkonuna geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balkon e, bayağı büyük. Evet. İstanbul. Buradan e, padişahlar demek ki buradan bakıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası sarayın balkonu. Merhaba. Saray balkonuna mı geldin?
Evet.
Hoş geldin, sefa geldin.
Neydi o kızın adı? Bir tane dizi vardı ya.
Hürrem mi?
Hürrem Sultan.
Ee, evet, sarayın balkonundan bakıyoruz. Saray balkonu gel.
Gel. Evet, sarayın balkonu bayağı büyük arkadaşlar. Herkes tabii teknoloji. Bizim gibi herkes telefonu elinde telefon çekiyor. Selfie yapıyorlar. Evet. Vallahi sarayın balkonu da eski insanlar da iyi yaşamış yani. Allah. Baksana biz. Biz hala Bodrum'da yaşıyoruz. Evet, sarayın balkonu.
Güzel, evet. Oo, süper hatta. Ben güzel çıkmamışım.
Ben biliyorum ya sonrasını sonra en son öyle.
Devam ediyor. Kaleler görünüyor aşağıda. Balkon da bayağı büyük. Balkon da bayağı büyükmüş ha. Saray balkonu. Ee, Milli Saraylar Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığı. Ama orası çok kuyruk var arkadaşlar. Çok kuyruk var. Çok kuyruk olduğu için oraya giremeyeceğiz. Gördüğünüz gibi böyle başlıyor. Böyle dönüyor kuyruk. O yüzden bizim vaktimiz
Burası mukaddes eşyalar. Kur'an'ı Peygamber Efendimiz'in.
e, mukaddes eşyalar. Benim burada eleman var. O yüzden oraya bekleyemeyeceğiz arkadaşlar. Oraya giremeyeceğiz. Devam ediyoruz. Alanın işte arkadaşlar. Burası da ormanları. Aslanlı Bahçe mi burası? Evet, burası da Aslanlı Bahçe'ye geldik arkadaşlar. Bu ne? Aslanların havuzu mu bu? Ee,
Boş şu an.
evet, havuz boş arkadaşlar. Burası da Aslanlı Bahçe'ymiş. Burada aslanlar mı varmış eski? Ee, evet. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi. Burada kaplan. Kaplan var. Kaplanı. Burada aslan. Evet Aras. Aras aslanı gördün mü dedesinin? He, gördün mü aslanı? He. Evet, Aras'la Aslan Parkı'ndayız arkadaşlar. Burası da evler. Evet, burada da aslanlar var arkadaşlar. Burası Aslan Parkı. Burada koşturuyor buralarda. Burada koşturuyor buralarda. <laughs>
Baba sen de geç, şunu alayım.
Sultan Süleyman'ın konuştuğu balkon arkadaşlar şu. Sultan Süleyman'ın konuştuğu balkona bir bakalım arkadaşlar, yakından bakalım. Ee, Hürrem'le Sultan Süleyman'ın e, konuştuğu balkon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balkondayız şu anda. Evet. Oturma yeri.
Böyle arkadaşlar. Padişah. Sultan Süleyman padişahın oturduğu yer. Bak burada da e, mangal yapıyorlarmış. Nargile margile herhalde bir şey. Çay may bilmiyorum. Semaver.
Aynen.
Gel.
Buradan gelmedik, buradan gelmedik.
Burada havuzu arkadaşlar.
Daha oraya çıkmadık çünkü.
Şimdi böyle burası. Sultanların, padişahların gezdiği, yaşadığı yerler buralar işte.
Ha, şu, şu balkondan bahsediyordum. Bak, o balkona çok.
Evet. Şimdi balkona çıkacağız. Sultan Süleyman'ın konuştuğu balkona çıkacağız. Şimdi merdivenlerden çıkacağız arkadaşlar. Evet, burası da. Buraya da para atıyorlar arkadaşlar. Ee, vallahi iyi para atmışlar buraya. İyi, iyi çalmamışlar bunları burada. Buraya da para atıyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Dilek diliyorlar herhalde, bilmiyorum. Evet, bir balkon da burada var. Evet. Evet arkadaşlar. Balkon. Taht törenleri burada yapılıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Taht törenlerinin olduğu yer. Burası da bir balkon. Her yerden gelmişler gezmeye arkadaşlar. Her yerden gelmişler. Biz de gezelim. Siz de görün, ben de göreyim. Gel. Şimdi içeri gireceğiz. Bağdat Köşkü yazıyor. Bağdat Köşkü. Evet, burası da taht. Burası da taht arkadaşlar. Sultanların oturduğu taht. Öyle mi tahtı? Burada böyle bir şey. Yine de oturma yerleri. Hep turistler var. Turistler gelmişler gezmeye. Taht. Burada koltuklar var arkadaşlar. Açık. Kapalı arkadaşlar. Kapalı burası. Para atıyorlar böyle. Evet, manzaralar harika arkadaşlar.
Padişah boşuna yaşamaz böyle şeyler.
Yani padişahlar da yaşamayı biliyormuş yani. Allah biliyormuş. Padişahlar iyi yaşamış. Burası da böyle. Bu neymiş? İftariye kameriyesi, iftariye lokali. Evet arkadaşlar, burası da böyle bir şey.
Bu mozaikler özel. O yüzden korunuyor.
Ee, cam kırılmaz değil mi bu? Ee,
Mozaikler özel. Tarihi olduğu için.
Buraya girdik mi biz? Bir de buraya, ha, buraya girmemişiz de. Bir de buraya girelim. Evet. Burası da oturma yerleri yine arkadaşlar. Böyle. Taht. Altın taht. Altın taht. Burası da oturma yeri.
ولك يا زلمة.
Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Değişik bir şey. Manzara manzara. Süper süper. Hareme girmedik. Orası da ücretliymiş arkadaşlar. Ee, bu kadar yeter dedik. Çektik. Yavaş yavaş çıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarayımızı gezdik, dolaştık. E, videomu izlediyseniz, beğendiyseniz e, teşekkür ederim. Elimden geldiği kadar bu kadar çekmeye çalıştım. Fazla da bilgim olmadığı için e, fazla anlatamamış olabilirim. Ama benim çok hoşuma gitti. Siz de gelip gezin, görün arkadaşlar. E, buradan videomu sonlandırıyorum. Bütün arkadaşlara buradan selam söylüyorum. Remzi Eren kanalını takip edip ederseniz desteklerinizi bekliyorum. Unutmayın beni. Unutmayın. Evet, görüşmek üzere. yirmi dokuz Ekim bayramımız da kutlu olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Gel babam bu taraftan.